Şehitler şampiyon. Üç, beş, yedi.
Biz bu turnuvada çok eğlendik. Kızlar, erkekler karışık birlikte nasıl güçlü olduğumuzu gördük. Ee, herkes çok çabaladı gerçekten. Bu örnek olacaktır. İnşallah bize eğer örnek olabilirsek ne mutlu bize.
Ülkemiz genelinde on dört takım, yüz kırk sporcunun katılım gösterdiği turnuvamıza katılan bütün okullarımıza ve katılım gösteren paydaş
Bugün kızlarla erkekler birlikte oynadık ve kızların ve erkeklerin eşit olduğunu hepimiz gördük. E, ikinci olduk ama yine de e, kadınların gücünü gördük. Çok iyi oynadılar. Tebrik ediyoruz hepsini.
Misafirlerimizi ve öğrencilerimizi yemekhaneye davet ediyoruz.
Kız çocuklarını okum, okullaştırma oranları çok az. Kız çocuklarının sosyal etkinliğe katılımını, katılımının önünde bazı engeller var. Ee, biz de özellikle karma yaptık ki çocukları, kız çocuklarının ve erkek çocuklarının beraber bir şeyleri başarabileceğini göstermek istedik. Çocuklarımız bu turnuva boyunca aynı takımda hem kız hem erkek yer alarak bu algıyı yıkmayı hedefledik ve hedeflerimize de ulaştığımızı düşünüyoruz. Çünkü çocuklarımız çok memnundu, velilerimiz de memnundu. Dolayısıyla katılım gösteren herkese bu minvalde çok teşekkür ederim.
Takım kaptanı.